Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf toplama işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Soru 1. 349 sayısının 278 fazlası kaçtır? Evet sevgili çocuklar, öncelikle biz problemimizi bir anlayalım. Bize ne vermiş ve bizden ne istiyor? Şimdi sevgili çocuklar, soruda diyor ki 349 sayısının, bakın 349 sayısının 278 fazlası diyor. Bakın 278 fazlası diyor. Sevgili çocuklar, fazla demek 349 sayısına 278 ekleyin. Yani 349 ile 278'i toplayın demek. Şimdi problem çözme aşamasına geçebiliriz. Nedir o? 349'a 278 sayısını ekleyelim. 9, 8 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 4, 7 daha 11. 1 de elde 12. 12'nin 2'si elde var 1. 3, 2 daha 5. 1 de elde 6. Evet sevgili çocuklar, 349 sayısına 278 eklersek sonuç 627 eder. Soru 2. Çiftlikte 176 inek, 189 tane keçi var. Çiftlikte toplam kaç hayvan var? Evet sevgili çocuklar, öncelikle problem çözme aşamasında birinci kısım olan problemi anlamak kısmıyla başlayalım. Ne diyor sevgili çocuklar? Çiftlikte diyor 176 tane inek var diyor. Hemen yazalım. Kaç tane inek varmış? 176. Kaç tane keçi var sevgili çocuklar? 189 tane keçi var. Şimdi bizden ne istiyor sevgili çocuklar? İnek ve keçilerin toplamını istiyor. Şimdi problem çözme kısmına geçelim. Ne yapacağız problem çözme kısmında sevgili çocuklar? 176 ile 189'u toplayacağız. Toplam dediği için. Şimdi toplamaya başlayalım. 6, 9 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 7, 8 daha 15. 1 de elde 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 1, 1 daha 2. 1 de elde sevgili çocuklar 3. Evet sevgili çocuklar, 176 inek ile 189 tane keçinin olduğu bir çiftlikte toplam hayvan sayısı kaçmış? 365 imiş.
Soru 3. Bahçemizde 102 adet kiraz ağacı, 208 adet de elma ağacı var. Bahçemizde toplam kaç tane ağaç var? Evet sevgili çocuklar, öncelikle biz problemimizi bir anlayalım. Ne diyor? Bahçemizde diyor 102 adet kiraz ağacı var. Hemen yazalım. 102 adet kiraz ağacı. Kaç tane elma ağacı var? 208. Hemen yazalım. Peki bizden ne istiyor sevgili çocuklar? Bahçemizde bakın toplam kaç tane ağaç vardır diyor. Yani elma ve kiraz ağaçlarının toplamını soruyor. Problem çözme aşamasına geçelim şimdi. Ne yapacağız problem çözme aşamasında? 102 ile 208'i toplayacağız. 2, 8 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 0, 0 daha 0. 1 de elde 1. 1, 2 daha 3. Evet sevgili çocuklar. 102 tane kiraz ağacının 208 tane elma ağacının olduğu bahçemizde toplam ağaç sayısı kaçmış? 310. Soru 4. Babam 36, annem 34 yaşındadır. 6 yıl sonra ikisinin yaşları toplamı kaç olur? Evet sevgili çocuklar, öncelikle biz bu problemimizi bir anlayalım. Ne diyor? Babam 36 yaşında. Baba kaç yaşında sevgili çocuklar? 36. Anne kaç yaşında? 34. Peki bizden ne istiyor sevgili çocuklar? 6 yıl sonra, bakın 6 yıl sonra ikisinin yaşları toplamını istiyor. Şimdi sevgili çocuklar biz ne yapacağız? Önce anne ve babanın, bakın anne ve babanın 6 yıl sonraki yaşlarını bulacağız. Daha sonra da bulduğumuz yaşları da toplayacağız. Şimdi önce baba problem çözme kısmına geçelim şimdi. Baba 6 yıl sonra, bakın 6 yıl sonra sevgili çocuklar baba kaç yaşında olur baba? Şimdi 36 yaşındaysa 36 artı 6 ne yapar? 42 yapar. Yani baba 6 yıl sonra 42 yaşında olur. Peki Anne 6 yıl sonra kaç yaşında olur? Şimdi 34 yaşında. 6 yıl sonra ne yapar sevgili çocuklar? 34 artı 6 40. Şimdi problemimizin ikinci aşamasına geçebiliriz sevgili çocuklar. İkinci aşaması ne? 6 yıl sonra ki yaşları toplamı. 6 yıl sonra baba kaç yaşında? 42. Anne kaç yaşında? 40. İkisini toplayalım. 2 0 daha 2, 4, 4 daha 8. Evet sevgili çocuklar, anne ve baba 6 yıl sonra kaç yaşında olur? İkisinin yaşları toplamı 82 olur. Soru 5. 3 basamaklı en büyük sayı ile 3 basamaklı en küçük sayının toplamı kaçtır? Evet sevgili çocuklar, önce problemimizi bir anlayalım. Ne diyor problemde? 3 basamaklı en büyük sayı ile. Şimdi sevgili çocuklar, 3 basamaklı en büyük sayı kaçtır? 999'dur. Peki 3 basamaklı en küçük sayı kaçtır? O da sevgili çocuklar 100'dür. Şimdi ne istiyor bizden? Bu iki sayının toplamını istiyor. Problemi çözelim şimdi sevgili çocuklar. Ne yapıyoruz? 3 basamaklı en büyük sayıyı yazıyoruz. Daha sonra 3 basamaklı en küçük sayıyı yazıyor ve ikisini toplamaya geçiyoruz. 9 0 daha 9. 9 0 daha 9. 9 1 daha 10. Evet sevgili çocuklar. 3 basamaklı en büyük sayı ile 3 basamaklı en küçük sayının toplamı 1099 eder. Soru 6. Bir manav birinci gün 76 kilogram, ikinci gün birinci günden 24 kilogram fazla elma satmıştır. Bu manav 2 günde kaç kilogram elma satmıştır? Evet sevgili çocuklar, öncelikle problemimizi bir anlayalım. Ne diyor? Bir manav diyor birinci gün 76 kilogram elma satmıştır diyor. Birinci gün kaç kilogram satmış sevgili çocuklar? 76 kilogram. Peki ikinci gün ne kadar satmış sevgili çocuklar? Bakın ikinci gün birinci günden 24 kilogram fazla. Fazla dediği için ne yapıyoruz sevgili çocuklar? Bakın birinci günden 24 kilogram fazla sattığı için 76 ile 24'ü toplarız. 6 4 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 7 2 daha 9. 1 de elde sevgili çocuklar. Ne yaptı? 100. Sevgili çocuklar, Manavımız ikinci gün kaç kilogram satmış? 100 kilogram. Şimdi bu manav bizden ne istiyor? 2 günde kaç kilogram elma satmıştır diyor. Şimdi problemimizi çözebiliriz. Ne yapıyoruz çözmek için? Birinci gün sattığı miktar ile 76 kilogram ile ikinci gün sattığı miktarı topluyoruz. Yani 100'ü. Yani şöyle yapalım aslında sevgili çocuklar. İkinci gün sattığı miktarı yukarıya satalım, yazalım. Bakın ikinci gün sattığı miktar, birinci gün sattığı miktar. Kafaları karıştırmama adına. Evet sevgili çocuklar, şimdi toplama işlemine geçelim. 0, 6 daha 6. 0, 7 daha 7. Yüzler basamağının altında hiç rakam olmadığı için direkt indiririz. Evet sevgili çocuklar. Bu manav 2 günde toplam 176 kilogram elma satmıştır diyoruz. Soru 7. Sınıfımıza 7 düzine ve 4 desteden oluşan kalemler aldık. Sınıfımızda kaç kalem oldu? Sevgili çocuklar, önce sorumuzu bir anlayalım. Ne diyor? Sınıfımıza 7 düzine ve 4 desteden oluşan kalemler aldık diyor. Şimdi öncelikle 7 düzine ve 4 destenin kaç adet olduğunu bulmamız lazım. 7 deste kalem kaça eşittir sevgili çocuklar? Özür dilerim, bir düzine. Bir düzine kalem kaça eşittir sevgili çocuklar? Bir düzine 12 ise 7 düzine sevgili çocuklar 7 çarpı 12'den ne yapar sevgili çocuklar? 7 kere 2 14, 7 elde var 1, 7 kere 1 7, 1 de elde 8, 84. Peki 4 deste ne yapar sevgili çocuklar? 4 deste kalem, 4 deste kalem sevgili çocuklar. 1 deste 10 ise sevgili çocuklar, 4 deste 4 çarpı 10'dan 40 eder. Şimdi problemi çözmeye geçebiliriz. Sınıfımızda kaç kalem olduğunu soruyor sevgili çocuklar. Şimdi 7 düzine kaç ediyor sevgili çocuklar? 84. 7 düzine kalem ile 4 deste kalemi toplayacağız. 4 deste kaç? 40. 84 ile 40'ı toplayarak sınıfımızda kaç kalem olduğunu bulalım. 4, 0 daha 4. 8, 4 daha ne yapar sevgili çocuklar? 12. Evet sevgili çocuklar, sınıfımızda toplam kaç adet kalem varmış? 124 adet kalem varmış.
Soru 8. Kitaplığımda 45 kitap vardı. Aslı 39 kitap getirdi. Ece ise Aslı'dan 20 fazla kitap getirdi. Kitaplığımda kaç kitap oldu? Evet sevgili çocuklar, öncelikle problemi bir anlayalım. Ne diyor? Kitaplığımda 45 kitap vardı diyor. İlk başta kaç kitap varmış sevgili çocuklar? 45 kitap. Aslı 39 kitap getirdi diyor. Aslı kaç kitap getirmiş? 39 kitap. Şimdi sevgili çocuklar, Ece ise diyor Aslı'dan 20 fazla getirdi diyor bakın. 20 fazla getirdi diyor. Aslı kaç getirmişti? 39. 20 fazla dediği için 20'yi toplayacağız. 39 ile 20'nin toplamı ne yapar sevgili çocuklar? 59 kitap eder. Yani Ece 59 kitap getirmiştir. Şimdi kitaplığımda kaç kitap olduğunu bulabiliriz. Problem çözme kısmına geçerek. Evet, ne yapıyoruz? Önce ilk başta olan kitap sayısı ile Aslı'nın getirdiği kitap sayısını ve Ece'nin getirdiği kitap sayısını bularak kitaplığımda kaç tane kitap olduğunu buluyoruz. 5, 9 daha 14. 14, 9 daha 23. 23'ün 3'ü elde var 2. 4, 3 daha 7. 5 daha 12. Elde var 2. Ne yapar sevgili çocuklar? 14. Evet sevgili çocuklar, kitaplığımda toplam kaç kitap olurmuş? 143 kitap olmuş. Soru 9. Arabamızla birinci gün 135 kilometre, ikinci gün ise 129 kilometre yol gittik. İki günde toplam kaç kilometre yol gittik? Evet sevgili çocuklar, önce problemi bir anlayalım. Ne diyor? Arabamızla birinci gün 135 kilometre. Birinci gün kaç kilometre? 135 kilometre. İkinci gün ise 129 kilometre yol gittik diyor. Bizden ne istiyor sevgili çocuklar? İki günde gidilen toplam kilometreyi bulmamızı istiyor. Şimdi problemi çözme kısmına geçelim. Ne yapmamız lazım sevgili çocuklar? Problemi çözmek için birinci gün gidilen kilometre miktarı ile ikinci gün gidilen Kilometre miktarını toplamamız lazım. Hemen toplayalım. 5, 9 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 3, 2 daha 5. 1 de elde 6. 1, 1 daha 2. Evet sevgili çocuklar, arabamızla 2 günde toplam kaç kilometre yol gitmişiz? 264 kilometre yol gitmişiz. Evet sevgili çocuklar, 10. ve sonuncu sorumuz. Ne diyor 10. sorumuzda? Okulumuzda 349 erkek, 328 kız öğrenci vardır. Okulumuzun mevcudu kaçtır? Evet, önce sorumuzu anlayalım. Ne diyor sevgili çocuklar? Okulumuzda 349 erkek. Okulumuzdaki erkek sayısı kaçmış? 349. Kız sayısı kaçmış sevgili çocuklar? Kız öğrenci sayısı 328. Şimdi bizden ne istiyor sevgili çocuklar? Okulumuzun mevcudunu istiyor. Yani okulumuzdaki toplam öğrenci sayısını istiyor. Şimdi problemi çözmek için ne yapmamız lazım sevgili çocuklar? Erkek öğrenci sayısı ile, yani 349 ile kız öğrenci sayısını 328'i toplayarak okulumuzun mevcudunu bulmamız gerekiyor. 9, 8 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 4, 2 daha 6. 1 de elde 7. 3, 3 daha 6. Evet sevgili çocuklar, okulumuzdaki kız ve erkek öğrencilerinin toplamı kaçmış? 677 öğrenci imiş diyor ve 10. sorumuzu da burada bitirmiş oluyoruz. Evet sevgili çocuklar, konumuzu burada bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.